Sevgili öğrenciler, Kasım ayı örnek sorularıyla konularımızı anlatmaya devam ediyoruz. bir. İlk adımda başlayan büyük yürüyüş yüzüncü yılında Milli Mücadele'nin yüzüncü yılı. Bununla ilgili görseldeki bilgilere bakacağız. Çünkü verilen görselden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. bin dokuz yüz on sekiz otuz Ekim Mondros Mütarekesi imzalandı. on üç Kasım savaşta geçit verilmeyen düşman gemileri Çanakkale Boğazı'nı geçerek İstanbul'a demirledi. bin dokuz yüz on dokuz on yedi on sekiz Mart Rumlar on yedi on sekiz Mart'ta bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a asker çıkaran İngilizleri de arkalarına alarak Mondros Ateşkesi'nin yedinci maddesi gereği bölgeye İtilaf Devletleri'nin işgalini açmak istedi. on altı Mayıs'ta bölgede asayişi sağlaması için dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak görevlendirilen Mustafa Kemal, Kurtuluş Mücadelesi planlarıyla Samsun'a doğru yola çıktı. on beş Mayıs İzmir işgal edildi. yirmi bir Nisan Türk halkı Rumlara karşı kendini savunmak için teşkilatlanmaya başlayınca İngiliz Yüksek Komiserliği İstanbul hükümetine bir nota vererek bölgenin geriliminin yatıştırılmasını, Rumlara karşı yapılan sözde saldırıların önlenmesini istedi. A şıkkı İngilizler Anadolu'daki Rumlara destek olmuşlardır. Bunu on yedi on sekiz Mart'taki bu hadiselerden anlayabiliriz. Yine İzmir'in işgalinden anlayabiliriz. B. Milli mücadelenin gerekçesi ve yöntemi kararlaştırılmıştır. Burada milli mücadeleden pek bahsetmiyor arkadaşlar. Hatta hiç bahsetmiyor. Sadece kurtuluş mücadelesi planlarıyla Mustafa Kemal'in Samsun'a doğru yola çıktığı söyleniyor. C şıkkı Mustafa Kemal bağımsızlık amacıyla Samsun'a çıkmıştır. Evet, buradan bunu anlayabiliriz. D şıkkı Mondros Ateşkesi sonrası Anadolu'da işgaller yaşanmıştır. Bunları on üç Kasım'dan sonraki hadiselerle görebiliyoruz arkadaşlar. O halde milli mücadelenin gerekçesi ve yöntemi kararlaştırılmıştır'a ulaşılamaz. Zaten biz biliyoruz arkadaşlar, milli mücadelenin amacı, gerekçesi ve yöntemi Amasya Genelgesi'nde kararlaştırılmıştır. Bir diğer soruya geçelim. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda mücadele ettiği bazı cepheler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Kanal cephesi nedeni Osmanlı Devleti bu cephede İngilizlerin elinde bulunan Mısır'ı geri almak ve Süveyş Kanalı'nın kontrolünü ele geçirip İngiltere'nin sömürgeleriyle olan bağlantısını kesmek için saldırıya geçmiştir. Sonuç İngilizlerin güçlü bir orduya sahip olmaları, çölün aşırı sıcakları ve susuzluk nedeniyle Osmanlı ordusu yenilmiştir. Kafkas cephesi nedeni Osmanlı Devleti Rusların kontrolündeki Bakü petrollerini ele geçirmek ve Orta Asya'daki Türkleri kendi çatısı altında birleştirmek amacıyla saldırıya geçmiştir. Sonuç Osmanlı Devleti kış şartları ve aşırı soğuklar nedeniyle bu cephede ağır kayıplar vererek geri çekilmiştir.
Buna göre verilen cephelerin benzer özellikleri arasında taarruz harekatında bulunulmuştur. Kaybedilmelerinde doğal koşulların etkisi olmuştur. Daha önce kaybedilen topraklar geri alınmak istenmiştir durumlarından hangilerinin yer aldığı söylenebilir. Arkadaşlar hem Kanal cephesi hem de Kafkas cephesi Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'ndaki taarruz cephelerindendir. Birinci şıkka ulaşabiliriz. Kaybedilmelerinde doğal koşulların etkisi olmuştur diyor. Çünkü burada baktığımız zaman çölün aşırı sıcakları ve susuzluk, burada da kış şartları ve aşırı soğuklar nedeniyle ağır kayıplar verildiğinden bahsediliyor. Demek ki bu da var. Daha önce kaybedilen toprakların geri almak istenmesi arkadaşlar. Burada Mısır'ın geri alınmak istenmesi söz konusu iken Kafkas cephesinde kaybedilen bir toprağı geri alma düşüncesi değil, daha çok Orta Asya'daki Türklerle birlik olma düşüncesi vardı. Dolayısıyla hangileri yer alır? bir ve iki yani C şıkkı. Küçük Ağa romanında alınan bu parçadan hareketle Kuvayi Milliye Birlikleri ile ilgili diyor. Bakalım yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Reis Bey başını salladı. Elbette en mühimi de etrafınızdaki Kuvayi Milliye'nin çete olmadığını, Kurtuluş Ordusu'nun çekirdeği olduğunu yaymaktır. Eli silah tutanlar gider katılır, kalanlar da karınca kararınca para ve mal yardımında bulunur. Aranızda bir heyet kurun. Üç beş kuruş, bir kalıp sabun, bir çift çorap, bir çaputun bile değeri vardır. Toplayın verin. Önümüz kış. Düşman boyuna ilerliyor. Yakında büyük çarpışmalar başlayacak. Ne kadar kuvvetli olursak o kadar dayanabiliriz. Dayandıkça da derlenip toplanırız. İhtiyaçlarını halktan karşılamaktadır. Buna ulaşabiliriz. Düşmanı yurttan atacak güçtedir. Bununla ilgili çok fazla bir, bir bilgimiz yok. Halktan oluşan direniş kuvvetleridir. Evet, bunlardan ulaşılabilecek olan şıklarımız arkadaşlar bir ve üç, yani B şıkkı. Dördüncü sorumuza bakacak olursak, Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'nun bazı bölgelerinde milli varlığa karşı zararlı cemiyetler kurulmuştur. Bu cemiyetlerin bazılarının kuruluş nedenleri ve etkinlikleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Mavi Mira, Yunan hükümeti için çalışan ve Bizans İmparatorluğu'nu yeniden kurma amacı taşıyan cemiyet bu amaç doğrultusunda Trakya, İstanbul ve Batı Anadolu'yu Yunanistan'a katmayı hedefliyordu. Etniki Eterya ve Pontus cemiyetleri. Karadeniz ve Samsun Trabzon merkezli bir Pontus Rum devleti kurmayı amaçlayan bu iki cemiyete mensup olan yerli Rumlar silahlanarak eşkıyalık yapmış ve Yunan ordularını desteklemiştir. Evet, hangileri söylenebilir? Milliyetçilik fikri doğrultusunda hareket ettikleri, kendi milliyetleriyle alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Anadolu'da Türk varlığını yok saydıkları, Evet, yok saydıklarını da söyleyebilir. Çünkü Türklerin bulunduğu topraklarda kendilerine ait bir devlet kurmak istiyorlar. Tüm azınlıkları tek çatı altında toplamaya çalıştıkları, bundan bahsedemeyiz arkadaşlar. Çünkü Anadolu'daki tek azınlık Rumlar değildi. Hangilerine ulaşılabilir o zaman? bir ve iki, yani B şıkkı. Metne göre Amasya Genelgesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Mustafa Kemal Paşa hazırlamış olduğu Amasya Genelgesi'ne ait taslak için Ali Fuat Bey, Rauf Bey, Refet Bey ve Erzurum'da bulunan Kazım Paşa'nın görüş ve onayını almıştır. Tarihi Amasya Genelgesi olarak geçen bu ihtilal beyannamesinin öne çıkan maddeleri ise şunlardı. Vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. Osmanlı hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bakalım hangisine ulaşılamaz? A. Osmanlı hükümet üyeleri değiştirilmiştir. Bundan bahsedilmiyor arkadaşlar. B. Milli mücadelenin gerekçesi belirtilmiştir. Evet, milli mücadelenin gerekçesi arkadaşlar, vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığının tehlikede olması. Genelge kararları kişisellikten çıkarılmıştır. Evet, milletin bağımsızlığından bahsediyor arkadaşlar. Vatanın bütünlüğünden bahsediyor. Yani burada kişisellikten çıkarıldığını söyleyebiliriz. Milli mücadelenin yol haritası belirlenmiştir. Evet, yol haritası nedir arkadaşlar? Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. O halde cevabımız hangi şıktır? A şıkkı.